Herkese yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu sürpriz paketi açacağız. Bunu kendim hazırladım. Gerçekten çok tatlı olmamış mı sizce de? Bunu kendim çizdim. Böyle kendi fikrimce çizdim. Gerçekten çok şirin oldu. Çok tatlı bir kedi oldu. Umarım siz de bu sürpriz paketimizi beğenirsiniz. Bu tarz videolardan daha çok isterseniz like atmayı ve yorumlara yazmayı unutmayın. Hazırsanız hadi başlayalım. İçinde tam beş tane sürpriz paket var. Bakalım içlerinden neler çıkacak. Çok merak ediyorum ben de. Hadi başlayalım. Buradan keselim hemen. Evet, kesiyorum. Bakalım neler çıkacak içinden. Evet, açtım paketimizi. Evet, bakalım içinden neler çıkacak. Evet, burada rengarenk paketlerimiz var. Evet, içini boşalttım. Görmüş olduğunuz üzere şöyle göstereyim. Tam beş tane farklı renklerde sürpriz paketlerimiz var. Bunların hepsini tek tek <laughs> hazırladım. Gerçekten birazcık zor oldu ama çok keyifli. Gerçekten çok da severek hazırlıyorum bunları sizler için. Ben aslında genelde e, böyle eskiden böyle sürpriz paketler yapıp açardım. Uzun zamandır da yapmıyordum. Hadi başlayalım. İlk hangi renkten başlasak bilemedim. İlk bence sarıyla başlayalım. Hadi bakalım içinden ne çıkacak. Şöyle keselim. Evet. Bakalım içinden ne çıkıyor. Ve buradan çok tatlı bir ahtapot çıktı. Görmüş olduğunuz üzere pembe renkte, üzgün ya da sinirli de diyebiliriz. Çok tatlı bir ahtapot squishy. Evet arkadaşlar, bunların hepsinin içinde squishy'ler var. Hepsini kendim hazırladım tabii ki de. Şöyle, ama içlerine çok az koyabildim. Çünkü küçük oldukları için çok fazla sığmıyordu. Ama bence çok şirin bu da. Bunu da kenara alalım paketiyle birlikte. Evet. Şimdi sizce hangi renk açalım? Bence moru açalım. Bakalım mor paketimizin içinden ne, neler çıkacak? Kesiyorum. Umarım bu videomu da beğenirsiniz. Evet, bakalım içinden ne çıkacak. Açıyorum ve görmüş olduğunuz üzere bu da çok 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 şirin olmuş. Şöyle sıkalım. Bu çok güzel oldu. Şöyle. Evet, çok tatlı. Ben çok beğendim bunu da arkadaşlar. Bunu da hadi kenara alalım. Paketi gibi kendi de çok tatlı. <laughs> Siz bu arada en çok hangisini beğeneceksiniz yorumlara da yazabilirsiniz. Hepinize kalp ve beğeni atacağım. Evet. <laughs> İlk e, sarıyı açtık. Sonra mor. Şimdi de maviyi açalım.
En sevdiğiniz squishy'yi yorumlara yazın bakalım. En çok hangisini beğeneceksiniz? Çok merak ediyorum. Evet, bakalım buradan ne çıktı? Buradan da çok tatlı bir kedicik çıktı. Bu da gerçekten çok tatlı. Şöyle göstereyim. Bakalım bu nasıl yumuşacık bu da. Gerçekten çok tatlı. Böyle sürpriz paketlerin devamını istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Bakalım diğerlerinde neler var? Evet, bunu da paketiyle birlikte kenara alıyoruz. Son iki sürpriz paketimiz kaldı. Bir tanesi yeşil ve diğeri de pembe. Bence şu an herkes pembeyi aç diyordur. O yüzden pembeyi açalım hadi. Evet, kesiyorum. Kestim. Bakalım içinden ne çıkacak? Evet, bunun içinden de çok tatlı bir Nutella çıktı. Bu arada bunların hepsini kendim çizdim. <laughs> Çok tatlılar bence. Şöyle Nutella. Pembe paketimizin içinden Nutella squishy çıktı. Dediğim gibi içlerine çok fazla bir şey koyamadım küçük oldukları için. Sığmıyordu. Kapanmıyordu yani. Ama bence yeterince güzel. Şöyle sıkalım biraz daha. Bence çok tatlı bir Nutella. Bunu da paketiyle birlikte kenara alalım. Evet, son sürpriz paketimiz yeşil. Yeşil bir soru işareti var. Bakalım bunun içinden ne çıkacak? Açıyorum. Evet, şunu kenara alalım. Bakalım içinden ne çıkacak? Sizce ne bu arkadaşlar? <laughs> Evet, içinden havuç squishy çıktı. Gerçekten çok tatlı. Bunun popitini de yapmıştım ben kanalımda. Gerçekten çok şi-, şirin. Bakar mısınız? Çok tatlı. Gerçek gibi duruyor. Evet, sıkalım. Gerçekten çok güzel olmuş. Bu da kenara alıyoruz. Evet arkadaşlar, videom bitti. <laughs> Bu kadardı. Umarım siz de videomu beğenmişsinizdir. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. En beğendiğiniz squishy'yi paketiyle birlikte yorumlara yazabilirsiniz. En beğendiğiniz squishy'yi çok merak ediyorum. Hadi bakalım yorumlara. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın. Hoşça kalın.